Merhaba arkadaşlar, PuFuDuK kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bir sandık sistemi göstereceğim. Hemen başlayalım. Şimdi böyle bir tane ev yaptık. İlk önce yani bir tane evde de yapabilirsiniz. İstediğiniz yerde yapabilirsiniz. Bu böyle zombilerden malzeme toplayabilirsiniz böyle. Yani zombilerden düşen malzemeleri toplayabilirsiniz. Hemen basit yapalım. Şimdi şöyle yapacaksınız. Zombilerin düşeceği bir yer yapacağız. İlk önce. Çok geçmişim ben. Bir toprak alayım. Yani bir tane eve yapabilirsiniz. Ya da istediğiniz yere yapabilirsiniz. Şimdi buraya, burada ölmesi için sistem de yapmamız lazım. Bunu şöyle yapacağız. Göstereceğim birazdan. Tamam, şöyle yapalım. Çalışacak mı? Bakacağız. Hemen şöyle yapalım. Şöyle her yere şimdi buraya magma şeyleri lazım. Magma blokları nerede? Dur, hemen yazalım. Mag yok, gözükmüyormuş. Heh. Bu ne? Neyse. Ama ölmüyor bu. O zaman dur. Şöyle deneyeceğim. Şimdi buraya bir tane bir şey çalmaya deneyeceğim. Dur. Bir tane yumurta alayım. Şunu seveyim. Çalışması lazım. Şimdi bu olmuş değil de şöyle yapalım. Böyle koyalım. Dur. Bunu bir öldürelim de. Şöyle. Aynen. Böyle olacak. Ama eşyası yanacak mı?
Ona bakmamız lazım. Dur. Böyle koy. Tamam, yanmıyor. Süper. Böyle yapacağız. Bunun altına şey yapacağız da. Bunu buraya yapamazsam size başka bir şekilde göstereceğim. Yani buraya yapabileceğim mi bilmiyorum da tam. Hatta şöyle yapacağız. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Böyle yapacağız. Ölmeye hazır ol koyuncuk. Tamam. Şimdi bunu denemek için yapmamız yani bir huni lazım. Huni. Hu. Hu. Tamam. Ve sandık. San. Yok, buraya değil be. Şöyle yapalım. Sandık yazacağız buraya. Bu ne ya? San. Tamam. Şunu geri sil. Şimdi deneme olarak yapacağız da. Neden çalışmadı bu? Bir dakika. Çalışır mı? Bir zombi yumurtamız vardı. Oyunun sesi çok ya. Burada ölmesi lazım. Mesela nereye girdi? Bunun malzemesi. Dur. Bu malzemesi nereye gitti? Anlamadım. Bu olmuş mu? Şöyle mi bırakmamız lazım? Böyle ne oldu şimdi? Böyle olmaz. Böyle. Tamam, bak şimdi buraya atacağım malzemeleri. Olması lazım. Giriyor değil mi? Yok. O zaman buraya atınca mı giriyor? Hmm. Anladım. Tamam.
O zaman sabah olduğunda öldüğünde olacak bu. Böyle olacağını düşünmüştüm de bunlar ne ya? Hemen yapalım. Altına sandık koyacağız. Ve tamamlanacak. Test içinde bakacağız. Böyle evinize zombiler gelecek diye böyle yap, yani hem de malzemeleri düş, düşsün istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Mesela şurada beklersiniz, her şey gelir, ölür ve, ve eşyaları düşer. Hemen yapalım. Bu olmadı değil mi? Şöyle yapalım. Bu çok kolay. Şimdi altına bir tane daha boşluk açıyorsunuz. Ve buraya sandıkları koyuyorsunuz. Tuzaklı sandık mı? Dur. Bu olmaz. Normal sandık alalım. Nerede bu ya? Hı. Sandık tamam. Hemen yapalım. Hemen şöyle. Dur. Böyle değil. Böyle. Tamam. Şimdi oldu. Şöyle yapalım. Dur. Bunu böyle koyacağız. Çalışacak. Sandığa yüklüyor mu? Yüklüyor. Tamam. Bunu neden böyle yaptım? Sabahtan beri sandık açıyor ya. Bu böyle olacak. Böyle buraya böyle yapalım. Evet. Kazalım her şeyi.
Bu mesela olmamış. Dur. Ama böyle değil. Bu böyle olacak. Hayır böyle değil. Böyle. Yanlış olanları görürsek düzelteceğiz. Bunu bu arada başka haritada yapıyorum. Yani oynadığımız haritada yapmıyorum. Evet, yapalım. Tamam, bu da böyle kalacak. Tamam. Şimdi test amaçlı yapacağız. Yani test amaçlı deneyeceğiz. Böyle yapalım. Şimdi buraya bir tane şöyle spawn edelim. Bu böyle sabah olduğunda kendiliğinden ölecek. Hatta yardım edelim. Bir. Hemen şunu öldürelim. Heh. Mesela altındaki sandık bu. Bakalım giriyor mu? Giriyor. Yani bu taktik çalışıyor. Yani zombinin malzemesini düşsün istiyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz. Eve böyle yaptık. Neyse. Ne olmuş ya? Tamam. Çık bir. Sanırım evi yanlış yapmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Doğruymuş. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.